Birlikte silah oyunu oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Ananı gel lan buraya. Hemen önümüze çıktı. Arkamızda da varmış. Ha silah. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Arkadaşlar bu video, özür dilerim ama bu video bir dakikalık olacak. Çünkü bir level oynayacağız. Yani bir dakikalık. Lütfen kanalıma abone olmayı. Ay ya vuramıyor ki. Vuramıyoruz bizim ya. Arkadaşlar kızmayın. Tamam. Bunu öldürdük. Şimdi. Arkadaşlar çok az kaldı bir dakika olmasına. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Öl lan öl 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 öl. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neden bir dakikalık oldu derseniz canlı derse gireceğim. Kanalıma abone olmayı, like atın, bildirimleri açın. Evet.